Merhaba arkadaşlar.
Merhaba güzel dostlar.
Gelin Kayınvalide YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün özlenen biri olmak isteyenleri bu videoya bekliyoruz. Konumuz bugün özlenilen biri olmak için yapmamız gerekenler. Evet, ilki yedek oyuncu olmamak, bu role girmemek.
Öncelikle özlenmek nasıl bir şeydir? Onun üzerinde duralım. Özlenmek demek eksik olunduğunun fark edilmesi demektir. Yani bir yeri dolduruyor kendi varlığıyla, bir anlam ifade ediyor, yokluğu fark ediliyor ve onun olması isteniyor.
Hı hı.
Olması istenildiği yer var onun. O, öyle insanlar özleniyor. Bu insanlar yeri doldurulamayıp da özlendiği için, yani yeri doldurulabilen, yani yedek birisi olması onun özlenmesini gerektirmiyor.
Hı hı. Tabii, yani bayağı varlığıyla, kanı canıyla, onun özellikleriyle demek ki hayata değer katıyor demek olur.
Hı, öyle. Ama yedek oyuncular yani Joker gibidir. Hani Ahmet'in yerine de Mehmet'in yerine de girebilecek, yani sıradanlaşmış e, olayları, sıradanlaşmış olan halleri e, yapabilecek normal nitelikte insanlardır.
Evet. Aklıma şey geldi mesela, hani Hürrem Sultan, çok cariye var ama Hürrem bir tane.
Hmm.
Ve şu an adını andığımız gerçekten kayda değer, tarihi geçen bir kadın. Belki bir farkı var.
Evet, farkı var. E, başkaları gibi mesela boyun eğmeyişi bir farklılık. E, gözünün kara olması, yani gözleri yeşildi de onun.
<laughs>
Hani ne diyeyim, duruşuyla, yani istediği bir şeyin arkasında durması, kendini ifade edebilmesi. Bunlar bir hep onun bir farklılığıydı.
Hı hı.
Yani tabii ki Muhteşem Yüzyıl'da biraz daha bunlar farklı bir şekilde magazinsel olarak ele alındı ama tarihe geçilmiş bir notlar var onunla ilgili.
Evet. O da yani aslında onun çok yedek oyuncusu var ama o vazgeçilmez bir yerde, hani alternatif olmayan, yeri dolmayan bir kadın olmayı başarabilmiş.
Evet. Başarabilmiş. Sadece kadınlar için değil, erkekler için de bu maddeler geçerli.
Evet.
Aynı şekilde yani onun yerinin doldurulmaması gerekiyor ki e, o özlenebilsin, gerçek manada özlensin. O olduğu için yaptığı yaramazlıklar bile, baş kaldırışlar bile özlensin.
<laughs>
Yani onu olduğu gibi kabul edilmiş bir sevginin arkasında özlemek gelir zaten.
Evet. Değil mi? Öyle değil mi?
Hı.
İkincisi, kendi bakımına önem vermek fiziksel olarak. Ya bu genelde ayrılık sonrası bir işte derbeder görünmeler, bir bakımına boş vermeler olabiliyor.
Hı hı. Yani insanlar sadece bedenden ibaret değildir. İnsanın bir ruhu var, enerjisi var. Bakım dediğimiz zaman da sadece fiziki bakım anlaşılmasın. Mental bakım, fiziki bakım, enerji yönünden de bakım hepsi beraber geliyor. Burada özlenebilen insanların böyle bir hali vardır. Onların her halleri caziptir. Yani eşofmanlı hallerini de, çok enerjik hallerini de, biraz durgun hallerini de fark edersiniz. Çünkü ortalama insandan farklıdır onlar.
Evet. Üçüncüsü bir duruşu olması.
Hı hı.
Bir ağırlığı, bir duruşu olması. Onu o yapan özellikleri tam manasıyla temsil edebilmesi. Ya şimdi e, diyorlar ya mesela babanla ilgili, e, o Cihat. Yani eşimden bahsediyorum. E, Cihat Bey'in kendine münhasır bir duruşu var. Ya o yaptığı zaman e, komik geliyor, batmıyor. O söylediği zaman bu e, insanlar acı duymuyor bundan ötürü. Onun çünkü duruşuyla, sözleriyle, daha önceki yaptığı hallerle kendini kabul ettirmiş bir hali var yani. Hı hı.
Bazen sempatisi oluyor bazı insanların.
Hı hı.
Aynı şeyi başkası yapsa halbuki kıyamet kopacaktır.
Hı hı.
Ama o yaptı diye herhangi bir sorun olmuyor.
Olmuyor. Şeytan tüyü var onda diyorlar ya, işte öyle insanlar onlar.
Evet, o tip.
Onun bir duruşu var.
Hı hı.
O nereye gitse o duruşunu muhafaza ediyor yani.
İşte bu tiplerde özlenilen, aranan, ya bir gelse, yokluğu belli olan insanlar oluyor diyelim.
Hı hı. Evet. Evet.
Evet, dördüncüsü de pozitif olmak ve mutlu olmak.
Ya pozitif insanlar demek hani böyle aman her zaman zıplayıp kalkayıp işte çok neşeliyim, mutluyum, bu değil.
Hı hı.
Başına bir olay geldiğinde onun içerisinde bir müddet durup çıkabilen ya da sen o olayın içerisindeysen canın sıkkın, halin yok. Ya senle beraber orada durup ya bu da geçer yahu diyebilen insanlar aranıyor. Ama senin iliğini kemiğini sokup ya öyle vah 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 ben senin adına da çok üzülüyorum. Ne olacak bu işin hali? Gerçekten zor bir durum. Yani nasıl dayanıyorsun bilmiyorum. Ya ne yapıyorsun ya? Ben zaten canım sıkkın. Ben zaten negatifteyim. Yani böyle insanlar özlenmiyor. Mesela benim canım sıkkın olduğu zamanlarda böyle negatif bir insan arasa bir telefonu açmam ben.
Evet, pozitif.
Zaten eksideyim. Temelli dibe batıracak. Ama pozitif bir insan arasa hemen açarım ya da bana gelmek istese hemen kabul ederim. E onlar özleniyor çünkü her zaman.
Ortama girdiği zaman zaten bu insanlar şöyle bir aydınlanma yaşanır.
Hı hı. Herkes sevinir. Ay o geldi.
Evet, o geldi.
Hı hı.
E, gelecek, hadi gelse artık da bir hani şöyle bir neşelensek.
Evet.
Özellikle kadın gruplarında hani günlerde. <laughs>
Benim hayatımda bu pozitif insan Nurten teyzem çocukluğumdan beri. Bizim evimiz biraz gürültülü bir evdi. Babam e, böyle bir insandı. Yani bizim hayatımızda biraz daha aksiyon vardı. Can sıkılırdı, annem başı ağrırdı, başına böyle yazma bağlardı. O anları gördüğüm zaman eyvahlar olsun, evin havası yine kaos yani. Ama teyzemin sesini duyduğumda, merdivenden gelirken, kapıdan girerken, ya diyordum, ya günün sonunda gülünecek yani, ondan eminim.
Hı hı.
Günün sonunda bu iş güzel bir yere varacak. Öyle bir enerji veriyor çünkü.
Hı hı.
Ve ben kendi hayatım boyunca kırk yıllık evliyim. Sorunlarım olduğunda bunu teyzem bilse buna bir çözüm buluruz ya derim. Küçük teyzem de bilge kadındır ama büyük teyzem komik kadındır. Pozitiftir yani.
Evet.
Sen de biliyorsun.
Hayatı tiye alabilen, daha çok böyle mizah yönünü, yönünü insana gösteren
<laughs> Evet. Evet.
Kulağıma fısıldadığı bir şeyle bile beni gülümsetebilir.
Evet.
Bu çok büyük bir değer. Ve ben onu özlerim.
İşte bu özlenen tam kişilik özellikleri arasında.
Evet. Bunun bir sevgili olduğunu düşünün. Eş olduğunu düşünün. Değil mi?
Tabii ki.
Yani bir yerde okumuştum. Çok zor bir, hangi kitaptaydı onu karıştırabilirim ama şöyle diyor sevgilisine, şimdi ne olacak? Yani öyle bir şey ki simsiyah artık ortalık. Yani hayatlarının en zor zaman dilimleri belli. Eşi de ona diyor ki şimdi biz olacağız. Yine biz olacağız. Yani beraber birbirimize dayanacağız ve biz bu yoldan yürüyeceğiz. Bu da bir pozitif duruştur.
Evet.
Yani bırakmıyor onu. Yani,
Kenetleneceğiz birbirimize, tutunacağız.
yani bu bakış açısı işte.
Evet.
Özlenmez mi?
Özlenmez mi? Size soralım değerli izleyiciler.
<laughs>
Ne dersiniz? Böyle kişiler özlenir mi? Lütfen yorumlarda görüşlerinizi bildirin. WhatsApp gruplarında bizleri paylaşın. İyilikler, güzellikler sizlerin olsun. Kanalımıza abone olmayı da hatırlayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Özlenen kalın. Hoşça kalın.